Tamam, başlıyorum. Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş yılında Mekke'de doğdu. Babasını henüz doğmadan, annesini de çok küçük yaşta kaybetti. Amcası Ebu Talib'in himayesinde büyüdü. Çocukluğundan itibaren dürüstlüğü, güvenilirliği ve merhametiyle tanınırdı. Yetimlerle ve yoksullarla ilgilenir, onlara yardım ederdi. Bu güzel özellikleri sayesinde Muhammed Ül Emin, yani güvenilir Muhammed diye anılırdı. kırk yaşına geldiğinde ise Allah'ın elçisi olarak görevlendirildi. Bu görevi kabul ederek Allah'ın gönderdiği mesajları insanlara ulaştırmaya başladı. Ancak o dönemde insanlar Hazreti Muhammed'in getirdiği yeni dine karşı çıktılar. Bunun üzerine Hazreti Muhammed ve ilk Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kaldılar. Medine'de Müslümanlar arasında kardeşlik hukuku tesis edildi. Hazreti Muhammed'in önderliğinde Müslümanlar güçlenerek Arap Yarımadası'nda yaşayan diğer kabileleri de İslam'a davet etmeye başladılar. Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında vefat etti. Ancak onun bıraktığı miras, İslam dini, günümüzde de milyarlarca insan tarafından benimseniyor. Hazreti Muhammed'in hayatı ve öğretileri, adalet, merhamet, hoşgörü gibi değerleri savunmamız için bize ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Paylaşım yapmayı unutmayın. Ayrıca Kadir Karahan kanalına da abone olabilirsiniz.